Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü video konumuz Bulgaristan'a geleli e, iki haftayı doldurdum arkadaşlar. iki hafta oldu. Bu iki haftalık süreçte gördüklerimi, işte yaşadıklarımı falan anlatacağım. Bunu anlatma sebebim de ne? Şimdi biliyorsunuz bu Türkiye'de yani kaç milyon tane çifte vatandaş yaşıyor. İşte bunların hani yeni gençleri, işte çocukları, yeni evlenenler falan hani halinden memnun olmayanlar Türkiye'de Bulgaristan'a veya başka ülkelere gitmeyi düşünüyorlar. İşte onlara fikir olması için e, bir de yani YouTube'dan dolayı, internetten, sosyal medyadan benim çok tanıştığım insan oldu. İşte burada yaşayan, yurt dışında çalışan falan. Hani çok fikir aldığım için bu fikirleri de size aktarmak istedim. Bir de yani her ne kadar olursa olsun mesela buralı olursanız da olun, burada yaşamadan buradaki bazı şeyleri anlayamazsınız. Yani benim burada anlatmak istediğim de zaten bu iki haftada benim gördüklerim. Bunlar yüzde yüz doğru diye bir şey de yok. Benim fikirlerim. Yani siz belki farklı bir şey görmüşsünüzdür. Olabilir. Ben başlayayım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ben geldim. iki hafta oldu. Geldiğimin ertesi günü gündüz başladım iş aramaya internetten. Nereden? Facebook'tan, işte internet sitelerinden falan. Şimdi bir de dil bilmediğim için bu arada dil öğrenmek için işte üç beş kelime gene bir şeyler öğrenelim diye sağ olsun eşim bana Türkçe Bulgarca konuşma kılavuzu aldı, iki tane kitap. Ee, ya biraz bu şekilde okuyorum. Bir de kendi de üç beş kelime öğretiyor mesela. Bir de kendiniz de istekli olmanız lazım. Mesela soru soracaksınız. O Türkçe konuşuyoruz zaten hep biz. Mesela şu neydi diye sorup soruyorum yani Bulgarcasını aklımda kalsın diye. En azından sen onu tak diye telaffuz edemesen bile bir yerden duyduğun zaman anlaman için mesela. Neyse, sonra tabii başladım Facebook'tan oradan buradan iş konusuna girmeye. İşte yazıyorum, e, işte merhaba, aile birleşimiyle geldim. Oturum kartım var. Daha almadım. Haftaya geçecek elime kart ama hani işte o şekilde yazıyorum. Hani iş, işe alsınlar, iş bulayım diye. Şey zannetmesinler diye işte kaçak maçak. İşte oturum kartım var. Ee, iş arıyorum. İşte dil bilmiyorum falan böyle açıklı, açıklamaya çalışıyorum. Belki Türkler vardır burada çalışan. Hani elemana ihtiyacı vardır. Şimdi bizi burada tabii alıp masa başına oturtturmayacaklar. Yani inşaat işi olur. İşte yani bulaşıkçılık bile yapacağız arkadaşlar. Şimdi daha mesela ben kendim askerde bile bulaşık yıkamamış bir insanım yani. Hani ben askere bulaşık yıkamaya mı geldim falan diyordum. Y-, kavga ediyordum gerekirse. Ama şu an öyle bir durumdayız ki yani bu işi yapmaya mecburuz. Ya bu işi yapacağız, ya bu deveye gideceğiz ya da bu diyardan gideceğiz. Şimdi Bizim yaşadığımız yerde tatil yeri, benim aklıma direkt şey geldi. Ya bir sürü otel var. Bir bulaşıkçı işte birinin yanına gireriz, orada bir şeyler yaparız diye düşündüm en kötü. Ama öyle olmadı düşündüğüm gibi. Yani iki hafta içinde arkadaşlar bir tane düzgün yorum bile yok yani. Hep saçma sapan olumsuz yorumlar. Zaten genelde Bulgaristan iş ilan sitelerinde, e, Bulgaristan gruplarında, işte Türk gruplarında falan hep Türkiye'den olan insanlar var. İşte şu işi yapıyorum, iş, iş hani biri onu alsın Bulgaristan'da iş arasın, iş bulsun falan düşüncesindeler. Yani ben burada yaşıyorum mesela, oturum kartım var. Ben bir tane kişi bulamadım. Bir kişiyle konuşamadım yani. Adamlar bunun umuduyla milyon tane yorum var işte. Ben iş arama yazısı yazmışım oraya, adam altına nasıl gittin, nasıl yaptın bana soru soruyor. Tamam anlatıyorsun, şey yapıyorsun. Konu dışı yani. Hep konuşmalar var orada, beş yüz tane yorum ama hiçbir tane iş, beni işe almayla veya şurada iş varla ilgili bir şey yok. Yani bunu bulamadım. Nasıl? Yani bir de şöyle düşünüyorum. Yani benim yaşadığım yer bir de şehir, şehre yakın falan. Bir de bunun köyde yaşayan bir insan veya mesela bana diyor Instagram'dan veya YouTube'dan arkadaş ulaşıyor. İşte ben İstanbul'da yaşıyorum. İşte evlendim. Eşimle beraber köyde evimiz var bizim şurada. Gitsek işte iş bulur muyuz? Maaş kaç para falan soru soruyor. Çocuk da merak ediyor. Ya tamam kardeşim, bulu, bulma ihtimalim var da senin şehre ne kadar evin? yüz kilometre, yetmiş kilometre. Yani kolay değil, her sabah kalk git, bir daha oraya geri gel. Tamam burada arabalar ucuz, yapabilirsin ama çok böyle meşakkatli bir iş. Yakıt pahalı, öyle böyle burada yemek parası, yemek vermiyorlar. İşte kendin gidip geliyorsun işe. Yani mesela maaşlardan bahsedeyim. Söylemek istediğimi söyleyeyim yani iki haftadır buradayım, deli gibi bütün Bulgarcasını bile yazıp yani Bulgaristan gruplarını Bulgarca çeviriyle bile yazdım. Belki ellinin üzerinde grubu. Bir tane yok yani. İşle ilgili bir şey. Sonra maaşlara geleyim arkadaşlar. Şu an şöyle söyleyeyim size. Ee, yani burada asgari ücret bir Ocak'ta dokuz yüz yetmiş leva olacak sanırım. İnternetten gördüm onu da, geçen açıklanmış herhalde. Ee, şu an bin üç yüz levadan aşağı alan ben duymadım yani. Nasıl duymadım? Ee, mesela bana ulaşan kişilerden, mesela internetten tanıştığımız Türk arkadaşlarla konuştuğumuz mesela çalışan kişiler. Ama bunu da şöyle düşünmek lazım. Hani özellikle eviniz kira olacaksa, kiralar burada da bayağı yükselmiş. Sen işte yemek vermeyecekler. Yemeği dışarıdan yiyeceksin. Tamam yeme içme ucuz. Mesela beş liraya Bir kişi kendini köfte möfte karnını çok güzel doyurabilir. Mesela hatta dışarıdan biranı bile alabilirsin. Bir tane de bira içebilirsin yani yanında mesela bu Türkiye'de bir bira alabileceğin parayla burada hem etini yiyip köfteni yiyip bir tane bira içebilirsin ama işte yemek yediğin yerde içeceğim dersen o zaman fiyat artar. Neyse, bin üç yüz lira dedik mi minimum şu an? Atıyorum siz tek kişi zaten geldiniz veya karı koca geldiniz. Mesela benim bir abim var, onunla da internetten tanıştık, Selçuk abi. O mesela bin sekiz yüz leva alıyormuş Plovdiv'de inşaatlara kablo çekiyorlarmış. İşte o da yeni üç beş ay önce geldi. Ee, işte birkaç ay, üç aydır falan orada çalışıyormuş. Bulmuş orayı bir Türk'ün yanında. İşte işi, işi bilmiyor ama adam demiş böyle böyle bir iş var işte bu kadar para. bin sekiz yüz leva vermiş. E, bin sekiz yüz leva alıyorum diyor. Onur iyi güzel diyor. Yeme içme işte hadi iyi Türkiye'ye göre diyor güzel. Ama diyor e, işte kira, evin giderleri altı yüz kira işte olsun sekiz yüz lira kiraya veriyorum diyor. Hani evin giderlerini diyor. E, eve bir şeyler alıyorsun. E, eşi de kendi sigara içiyor. Zaten tam hani bu parayla geçiniyoruz diyor. Güzel bir şekilde istediğimiz gibi geçiniyoruz ama diyor mesela yani diyor biraz daha tamam alım gücü Türkiye'den iyi güzel ama diyor biraz daha hani köşeye bir şey atsak daha böyle ekstra olsa o da istiyor benim gibi mesela. O da yurt dışı şu an diyor Almanya'ya falan gid- bir dahaki ay gidebiliriz diyor. Bir de orayı deneyelim diyor yani eşiyle beraber gitmek istiyorlar. Mesela bir köyden bir arkadaş var. Bir Kırcaali tarafından bir köyden onunla konuşuyoruz mesela. O da gelmiş aynı benim gibi dil bilmiyor, evde canı sıkılmış falan. İşte burada hani işe bir şekilde gideceğim diyorsan yani ister şehre yakın ol, ister şehrin içinde ol, ister şehrin dışında burada araba şart arkadaşlar. Daha doğrusu Avrupa'da şart. Neresi olursa olsun, Almanya olsun, Hollanda olsun, neresi olursa olsun burada araba şart. Neden şart? Karı var, kışı var, al havalar berbat, fırtına, yağmur, çamur. E sen nereye kadar yani otobüse bineceksin, metroya bineceksin? Nereye nasıl yapabileceksin yani? Ne kadar taşıyacaksın hadi ayakkabını, çorabını taşıdın, ayağı ıslandı, değiştiririm onu bunu taşıdın. Yani burada araba şart. Arabasını almış mesela o arkadaş da. Diyor canım sıkıldı diyor işte iki ay oldu diyor. Oturumu falan aldık diyor. Köydeyiz bunu aldım zaten alkolik oldum köyde sıkıntıdan diyor. İnsan da yok diyor. Biraz uzakta köyün dışında bir yerdeymiş. Köydekiler de yurt dışındaymış herhalde ufak bir yer. Diyor ki buldum diyor bir tane iş. Kaç yetmiş beş seksen beş kilometre diyor. E adam buna demiş bin beş yüz lira. Yani bu yerde köy yerinde bin beş yüz lira. Tamam da hadi kira vermiyorum diye seviniyorsun. Her gün yüz elli iki yüz kilometre yol git gel. E iş ağır adam biraz da fazla hadi bitmedi diyormuş. Montaj yapıyorlar falan sekiz saat dokuz saat on saat.
Ya diyor baktım diyor olacak gibi değil, artık Türkiye'ye dönmeyi düşünmeye başladım. Mesela dertleşiyoruz, konuşuyoruz arkadaşlarla. Ondan sonra işte bir de eşi de Bulgarca bilmiyor. Yani oranın Türkiye'de doğmuş, tamam pasaport şey var, gelmişler ama yani buraya gelmiş, buraya gelince şimdi insanlar konuşuyor, sen anlamıyorsun. Hani biraz İngilizce yes no işte thank you thank you, hani kendini Bulgarca bilmediğini belli etmek için işte e, Bulgarca bilmiyorum diyorsun. Bulgarcasını unuttum şimdi, nasıl deniyor. <laughs> Neyse söylüyorsun işte. Yani bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorsun. Ama yani böyle şey oluyorsun ya, kötü hissediyorsun kendini gerçekten. Yani şöyle yaşayamaz mısın? Yaşarsın canım. Çıkar markete gidersin, yemeğini alırsın, gider bir yerde yemek dersin. Hani her türlü işini görürsün. Ama iş ortamında nasıl olur daha onu ben test etmedim yani, daha bir başlayamadık, şey yapamadık. Bu şekilde ondan sonra iş konusu böyle arkadaşlar. İki haftalık durumda durum vaziyet bu. Bakalım ne olacak. Sonra söylemek istediğim, burada internet on numara arkadaşlar. Gerçekten internet güzel Türkiye'ye göre. Çok hızlı. Sonra benim gördüğüm arkadaşlar, burada arabalar yani gerçekten Türkiye'ye göre özellikle alt düşük bütçeli arabalar çok çok ucuz yani. Neredeyse onda bir fiyatına gelen araba var yani Türkiye'deki fiyatına bakaraktan onda bir fiyatına gelen var, beşte bir fiyatına gelen var, altıda bir. Yani aynı arabanın daha güzelini burada beşte bir, altıda bir fiyatına bile bulabiliyorsun yani. Çok ilginç. Gerçek çok eski arabalar da değil yani, böyle doksan doksan beş de değil. iki bin on model, iki bin on beş model, iki bin on üç model, iki bin beş model çok güzel jipler falan ama onların da tabii farklı olayları var. Onları farklı videoda gelirim. Sonra et ucuz arkadaşlar. Gerçekten et çok ucuz ya. Ben anlam veremedim yani bizim Türkiye'de neden böyle? Yani hangi eti, domuz etini falan demiyorum. Türkiye'de yok zaten o. Mesela göstereyim şuradan dana etini. Ya en az üçte bir fiyatı arkadaşlar. Yani dana eti de olsa, köfte de olsa. Al bak. Şurada göstereyim size. Bak dana köfte bu. Kendin et olarak alıp yapsan daha da ucuza gelir. altı elli diyor. Yarım kilosu altı elli dana köfte hazır paketli. Hemen mangala atmalık bu dana köfte. Yani on üç leva olsa kilosu yüz seksen lira. Yani gerçekten aşırı böyle şey, etler özellikle. on leva en kral et on leva. sekiz elli.
Yani yüz yirmi lira, yüz otuz lira, yüz elli lira bizim şeyimize göre. Şimdi bir dana etini sen kaça alacaksın Türkiye'de? Minimum beş yüz, altı yüz, yedi yüz lira bölgesine şeyine göre. Yani dörtte bir, üçte bir fiyatı diyebiliriz. Ondan sonra içki. Arkadaşlar bakın size göstereyim şimdi. Mesela bu Burgasko iki on beşe düşmüş. Bu iki litre dört tane bira yapıyor yani. Yani biranın tanesi elli süt, yani yedi buçuk T L'ye geliyor. yedi buçuk sekiz T L'ye geliyor bir tane bira. Yani <laughs> yeme içme bence Türkiye'ye göre yani uygun. Hatta Türkiye'de emekli olan biri burada yaşasa çok daha güzel yaşar yani. İçse de yese de. Yani sigarayı bilmiyorum. Sigara içmediğimiz için eşim de ben de sigaradan haberimiz yok. Piyasası nedir şeydir. Rakılar falan da ucuz. Neyse bu önümdeydi diye göstermek istedim. Böyle yani hani burada bir en azından bu mesela Avrupa düşünenler Almanya, Hollanda, Bulgaristan'da yaşanılabilir bence yani mesela sizin isteklerinizi karşılıyorsa. Birazcık da burada tabii çevre, çevre bütün ülkelerde çok önemli. Mesela Almanya'da gitseniz oraya buraya da burada çevreniz varsa bir başını sokacak bir yer varsa o zaman çok daha güzel. Ee, anaokulları mesela kreş ücretsizmiş herhalde. Onu da duydum. Mesela çocuğunu kreşe veriyorsun, tamamen ücretsiz, devlet şey yapıyor. Mesela Türkiye'de düşün, eşinle sen çalışıyorsun. Çocuğunu kreşe vereceksin. Eşinin maaşı hatta belki daha da fazlası çocuğun kreşine gidebilir. Servisi osu busu varsa kreşin saatine şeyine göre de. Yani ekstraları çok. Buranın da çok güzel yani. Mesela bence buranın en büyük özelliği Bulgaristan küçümsüz belki ufak ülke falan filan ama çok güvenilir bir ülke yani. İnsanlar aklı başında insanlar var. Mesela ne kadar içki falan bedava da olsa yani öyle A U sokaklarda falan filan da yok. Güzel, hoşuma gitti yani, beğendim. Benim gördüklerim bunlar arkadaşlar iki haftada. Daha önce de zaten ben onunla birkaç sene öncelerine kadar da gelip gittim. Bir iki hafta, bir ay, birer ay falan kaldım. Yani az çok benim gözlemlediklerim bunlar. Evet, sizin eklemek istedikleriniz vardır veya sormak istediğiniz videonun altına yazabilirsiniz. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İlerleyen videolarda zaten hep karşılaştığım şeyleri falan bilgilendirici olsun diye sizlerle de paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.